Bir son beş dakikamızmış. Konuşmayacağız dedik geçen hafta ama e, burada da e, Batı'ya etkisi e, yine sizin notların, yani sizden öğrendiğim e, çöküşten sonra, Endülüs yıkıldıktan sonra da orada İbn Sina'nın tıp eserleri zaten okutuluyor.
Tabii tabii.
Oradaki mirasa ilişkin e, o yeniden fethi yapanların şeyi nedir, durumu ne, ne oldu?
İşte mesela burada da çok haksızlık yapıyoruz e, şeye, Latinlere, Franklara. Yani yok ediyorlar filan falan değil. Tam tersine mesela bak alimleri koruyorlar. Alimlerin Hristiyan olması için son derece iyi bir siyaset takip ediyorlar. Nazik davranıyorlar.
Hmm.
Ve en e, o o ta, tabii Hristiyan olan alimler var.
Hatta kabul edenler de var değil mi?
İslam, Müslüman alimler. Sonra bu alimlerin e, İslam dünyasına gidip gelmesine kolaylık sağlıyorlar. Çünkü bilgi getirecekler, kitap getirecekler. Karşı taraf artık gelişmiş, o ilk dönem Franklar değil bunlar. E, tabii Alfonso Zişleri diyorsun.
Eğitilmişler.
Kim bunlar? İdrisi'yi kim misafir ediyor?
Hmm.
Hatta meşhur bir fıkradır biliyorsun. Fıkra haline dönüşmüştür daha doğrusu. İdrisi'ye diyorlar ki yahu Hristiyan ol, seni hani daha böyle el bebek gül bebek yaşatalım. İdrisi diyor ki ya diyor bizim bir tanrımız var, sizin üç tanrınız var. Ben biriyle baş edemiyorum, şimdi üçüyle uğraşamam diye böyle esprili bir cevap veriyor. Bu kaynaklarda zikredilir. <laughs> e, dolayısıyla şey e, Endülüs'ü ele geçiren Franklar, e, Latinler, e, tabii ki kilisenin artık bu dönemdeki yüksek, unutmayalım artık yüksek e, skolastisizm var. bin dört yüz doksan iki diyorsun sen değil mi? Granada'nın düşüşü. Artık Avrupa, o eski Avrupa değil, erken ticaret, kapitalizm gelişmiş, öteden kitap topluyorlar. Bunun daha öncesinde de işte Tuleytula ister Kurtuba olsun, süreç içerisinde düşen şehirlerdeki alimleri ve eserleri yok etmiyorlar. Tam tersine bunları ya tercüme ediyorlar. Bir de tabii dediğim gibi bin iki yüz ellilerden sonra artık üç dilli, dört dilli insanlar var ortalıkta. Frank tarafında da böyle. Bunlar bu metinleri bir şekilde tercüme ediyor, eğitim hayatını alıyor, bunları himaye ediyorlar, büyük saygı gösteriyorlar. E, alimin şahsiyetine değil, onun taşıdığı bilgiye büyük saygı gösteriyorlar.
Hmm.
Bunların dökümleri, bunlar üzerinde çok ciddi çalışmalar yapıldı.